CE Futbol Taktiks'ten herkese merhabalar. Bugün biliyorsunuz Beşiktaş ve Galatasaray arasında oynanacak bir Süper Kupa mücadelesi var. İstanbul'da oynanacak bu müsabaka Olimpiyat Stadyumunda, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Bu müsabakayla alakalı hem size teras programımızın hem de Baba Vanga programımızın bir spoilerı olması açısından kısa bir maç değerlendirmesi ve bir tahminde bulunacağım. Beşiktaş ve Galatasaray bu sezon oldukça ciddi bir kamp dönemi geçirdi. Özellikle Beşiktaş takımı yeniden bir yapılanmaya gitti diye rahatlıkla söyleyebiliriz Giovanni Van Bronckhorst yönetimiyle beraber. Van Bronckhorst Feyenoord'da başardıklarıyla gerçekten kendini en azından Hollanda'da kanıtlamış bir teknik adam. Şu anda farklı bir futbol ikliminde, Türkiye gibi zor bir iklimde tekrar başarılı olmaya çalışacak. Bana kalırsa Beşiktaş şu ana kadar yaptığı transferlerle de özellikle orta saha ve hücum hattında oldukça etkili bir takım kurdu, yetenekli bir takım kurdu diye söyleyebiliriz. Geçen seneden elinde kalan değerli parçalar da var. Bu doğrultuda hazırlık maçlarını takip ettiğim kadarıyla Beşiktaş ön tarafta iyi bir geçiş oyunu oynuyor. Özellikle Immobile, Rafa Silva, Semih Kılıçsoy bu üçlünün iyi bir top paylaşımı yaptığını, iyi anlaştığını söyleyebiliriz. Orta sahada Gedson ve Musrati gibi oyunun iki yönünde dinamik oynayabilen oyuncuları da var. Beşiktaş gerçekten sezona hazır giriyor diyebiliriz. Bu maç için de oldukça hevesliler gördüğüm kadarıyla. Galatasaray tarafında ise baktığımız zaman geçen seneki kadroyu koruyan ve hatta tam aksine yeni transfer yapmasa dahi Zaha gibi, Ziyech gibi, Icardi gibi oyuncuları sezona ilk antrenmandan itibaren hazırlamaya başlama fırsatı elde eden bir takım ve daha birbirini tanıyan bir takım Galatasaray. Bu noktada Beşiktaş'a göre avantajı daha fazla tabii ki. Geçen sene şampiyonu olmanın vermiş olduğu bir özgüven de söz konusu. Bu maçta yeni bir yapılanma olan Beşiktaş'la oturaklı bir takım olan Galatasaray'ın mücadelesini izleyeceğiz. Benim iki takımın hazırlık maçlarını takip ettiğim kadarıyla gördüğüm şöyle bir durum söz konusu. İki takımın da bek savunmasının bu maçın sonucunu etki edeceğini düşünüyorum. İki takım da bek savunmasında rakiplerine ne kadar üstünlük kurabilirse, ne kadar daha ayakta kalabilirse bu maçta skoru daha fazla alabileceğini düşünüyorum. Ben iki takımın da skor bulacağı, maçın çekişmeli geçeceği, iki taraftan birine koparak gitmeyeceği ama işin sonucunda 2-1 Galatasaray'ın daha yakın olduğunu düşündüğüm bir maç olarak görüyorum. Beşiktaş bu maçı 3-4 ay sonra oynasaydık belki daha farklı şeyler konuşabilirdik ama hala bir hazırlık süreci geçirdiğini söylememiz lazım. Galatasaray ise biraz daha dediğim gibi birbiriyle oynama alışkanlığı olan bir takım. Aynı zamanda beraber iyi bir kamp döneminde geçirdiğini tespit ettiğim bir takım Galatasaray. Bu doğrultuda ben Galatasaray'ın 2-1 kazanmasını bekliyorum. Siz de maçla ilgili tahminlerinizi, görüşlerinizi alta yazın. Maçtan sonra hep beraber değerlendiririz.